İzmir'in Menemen Belediyesi'nde işten çıkarılan belediye işçileri belediye önünde bekleyişlerini sürdürüyor. Bir haftadan bu yana eylemlerini sürdüren işten çıkarılan işçiler bugün sabah saatlerinde belediye önünde yeniden toplanıp halay çekerek iş akitlerinin sonlandırılmasını protesto etti. Belediye İş Sendikası Çevre İlçeler Şube Başkan Yardımcısı Erdal Kutlu yaptığı açıklamada Menemen Belediye Başkanı AK Partili Aydın Pehlivan'ın 31 Mart yerel seçimleri öncesi işçi çıkarılmayacağına ilişkin vaadini hatırlattı. Yıllarca Menemen Belediyesi'nde çalışmış 400 kişinin anlamsız, açıklamasız, içeriği belli olmayan sebepten dolayı işten çıkarılmaları nedeniyle burada olduklarını söyledi.
Menemen'de işçi kıyımına son verin. Değerli arkadaşlar, Menemen Belediye Başkanı Aydın Pehlivan 2021 yılında başkan vekili olarak göreve geldiğinde mevcut kadro olan 1200 kişi için çok fazla olduğunu söylemişti. Başkan vekili olarak işçi fazla diyen Aydın Pehlivan, 31 Mart yerel seçimler öncesinde yeniden seçilebilmek için insanların umutlarıyla, hayalleriyle oynayarak 3000 kişiyi işe aldı. Ardından yüzlerce emekçiyi işinden, aşından etti.
Tasarrufun emekçiden yapılmaması gerektiğini vurgulayan Erdal Kutlu, eğer tasarruf yapacaksanız alın teri döken emekçiden değil, bankamatikçi olarak işe aldığınız kişilerden yapın diye konuştu.